Ben Gül'ü seçtim ya nikah şahidi olarak.
İki koca gömmüş kadını. <laughs> Bravo.
Ne alaka? Ya Metin Bey onun kocası mıydı? Sen de ya.
İyi, sen bilirsin. Senin şahidin, senin kararın.
Ne bu haller? Sen bir isteksizsin sanki. Hayır, yarın da nikah var. Sen kimi seçtin hem?
Tabii ki Ceylin. Ya isteksizlik değil de işte kafamda trilyon tane zırva var. Bak bunu bile almıyor içim yani. Neyse yatayım ben. Hadi iyi geceler. Kafana kefen fırlattı be kadın.
Şimdi emin olmak için soruyorum. Üçünüzün kızı da aynı anda hastalandı, öyle mi?
Evet Ceylin Hanım, hatta yakın arkadaşlar.
Tamam, peki bu olayın yaşandığı güne dönelim. Baştan anlatabilir misiniz?
Dilerseniz ben hızlıca özet geçeyim.
Tabii, lütfen.
O sabah çocukları okula bıraktık. Hiçbir problem yoktu. Hepsi gayet iyiydiler.
Evet.
Neyse, okula bıraktık, işimize gücümüze döndük. Sanırım 3. ders saatiydi. Okuldan aradılar. Kızlarınız bayıldı diye.
Okula nasıl gittiğimi bile bilemedim valla.
Ben de.
Okula bir gittik ki sınıftaki bütün çocuklar hasta. Kimisi kusuyor, kimisinin ateşi çıkmış, kimisi baygın. Ne olduğumuzu şaşırdık. Anne babalar çocukları kaptığı gibi doğru hastaneye. Testler yapıldı. Dediler tahliller temiz. Bir şeyleri yok.
Mikrop, bakteri hiçbir şey çıkmadı.
Sevindik biz de tabii.
Evlere döndük. Dedik geldi geçti. Ama aynı hafta yine aynı şey oldu. Yine çocuklar okulda hastalandı. Yine hastane, yine tahliller. Yine bir şey çıkmadı. Ertesi hafta yine aynı şey olunca dedik bir dakika. Bunda bir tuhaflık var. Okul yönetimiyle papaz olduk. Şimdi de işte sizin yanınıza geldik.
Ha, çocuklar artık okula gitmek istemiyorlar.
Çok enteresan.
Şimdi okulda yakın zamanda herhangi bir tadilat boya işlemi olmamış. Eşya demirbaş değişimi de yok. Doğalgaz kontrolü de yapılmış.
Peki diğer sınıflarda böyle bir şey olmamış mı?
Yok, sadece 2B'de.
Bakın Ceylin Hanım, ortada kesin olan bir şey var. Okulda bir şey çocuklarımızı hasta ediyor.
Okul ne diyor bu duruma peki?
Bizi suçluyorlar. Evde ne yedirdiniz diye.
Yani herkesin çocuğu mu evde yediğinden hastalandı?
Okulda 570 öğrenci var. Hepsi aynı anda kahvaltıya iniyor, aynı şeyleri yiyorlar. Ama ne hikmetse sadece sizin sınıfınızda oluyor olanlar. Bu testlerde de zehirlenme vakası çıkmadı.
Yok, hayır.
Bu çocukların ortak noktası ne? Öğretmenleri. Öğretmenleriyle görüştünüz mü peki?
Yo.
Hiç aklımıza gelmedi.
Evet ya, hiç konuşmadık onunla.
Tamam, biz bir öğretmeni araştıralım. Kimdir nedir biz bir görüşelim, olur mu?
Biz de görüşelim, değil mi?
Yok, şimdi olay hukuki boyuta taşındığı için sizin görüşmeniz pek doğru olmaz. Okul karşı taraf, öğretmen de okula mensup. O yüzden biz görüşsek daha iyi olur.
Tabii.
Pardon hanımlar, bölüyorum Ceylin. Acilen adliyeye geçmemiz gerekiyor. Acil ötesi hatta. Koridorda bekliyorum.
Tamam. Kusura bakmayın, şimdi Özge zaten sizinle ilgilenmeye devam eder. Ben sizi haberdar edeceğim. Hiç merak etmeyin, memnun oldum. Görüşmek üzere.
Gel.
Müsait misiniz savcım?
Müsaitim. Tabii Ceylin Hanım. Sizi bekliyorum. Gelin lütfen. Oturun, oturun. Ayakta kalmayın. Lütfen.
Hayırdır savcım, bir ifademizde eksiklik mi var? Yeniden çağırdınız da.
Hayır Yekta Bey, eksik yok, fazlası var. Mesela yeni bir delil. Sizin yalan söylediğinizi ispatlayan bir delil üstelik. Yuttuğunuz sayfa boş diye yalan söylemiştiniz ya Yekta Bey. İşte o yalan ortaya çıktı. Resmen bir delili çatır çatır yediğiniz, yani yok ettiğiniz kanıtlanmış oldu. Susuz nasıl yuttunuz Allah aşkına?
Bir şeyi tam olarak anlamak istiyorum savcım. Bu görüntünün alındığı güvenlik kamerası. Yekta Bey'in tam karşısında. Yani biz sayfanın arka tarafını görüyoruz. Yekta'cığım sen hiç çevirip arkasında ne yazıyor diye baktın mı?
Hayır, bakmadım tabii.
Senin baktığın taraf boştu değil mi?
Boştu.
Yekta Bey'in baktığı tarafta bir yazı olmuş olsaydı ve bu yazı suça ilişkin bir delil niteliği taşımış olsaydı ve siz bunu ispat etmiş olsaydınız, evet niyetini de ispat etmiş olurdunuz. Ama şu an bakıyorum ki ortada böyle bir şey yok. Yani burada durmamızın da bir manası yok. İzninizle hadi gidelim. Hadi Yekta.
Hayır hayır Ceylin'cim.
Ama zengin kalkışı oldu böyle. Ben sizin için almıştım bu kurabiyeleri. Bu kadar hazırlık yaptım. Gelmişken bir otursaydınız bari. Çay, hatta çay söylüyorum. Oturun lütfen.
Odama 3 tane demli çay lütfen. Bu cevizler çok güzel. Yesenize siz de.
Ne yapıyoruz biz yani? Siz tam olarak ne yapıyorsunuz? Neden içimden bir ses bizi oyaladığınızı ve bu odadan çıkarmamaya çalıştığınızı söylüyor acaba?
Zekanız hayranlık uyandırıcı Ceylin Hanım. Gel. Gelin Asiye Hanım.
Beklediğiniz şikayet dilekçesi içinde savcım.
Teşekkür ederim Asiye Hanım.
Rica ederim.
O şikayet dilekçesi bizi ilgilendirmiyorsa biz artık kalkalım.
Aşk olsun, sizi ilgilendirmese niye bu kadar bekleteyim ki? O kadar kaba bir insan değilim ben.
Evet, nedir peki?
Sezai Arvundu'nun şikayet dosyası. Yekta Bey şikayet etmiş kendisi. Ne kadar açgözlüsünüz. Size yardım edin diye gelen müvekkilinizi 5 milyon tazminat aldık diye kandırıp 10 milyon almışsınız hastaneden. Ve anladığım kadarıyla utanmıyorsunuz bile.
Ne münasebet canım? İftira, külliyen yalan.
Yeter! Dosyada size yapılan ödeme, makbuzu, hastaneden alınan sözleşme, sizin Sezai Bey'e yaptığınız ödemenin makbuzu hepsi var. Belgeleriyle hepsi var. Şimdi sizi sulh cezaya sevk edeceğim. Yargılanacaksınız. Ayrıca hemen baroya bilgi geçeceğim. Yargılanma bitene kadar işten yasaklanmanız için elimden geleni yapacağım. Ruhsatınızın sahte olduğunu ispat edemiyorum ama size avukatlık yaptırmayacağım. O tabeladan adınız inecek, barodan da sildireceğim.